Bayramdan sonra da yeni bir usule geçip eğer vatandaş kendi evini kendi yerinde yapmak istiyorsa devletin ona nasıl yardım edeceği hususunda açıklayacağız.
Gözler bayram sonrasına çevrildi. Deprem bölgesinde dönüşüm için yeni formül için düğmeye basılacağının müjdesini Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki verdi.
Şu son depremdeki karşımıza çıkacak maddi tablo yüz milyar doların üzerinde.
Kahramanmaraş'ta depremzedeleriyle bayramlaşan Özhaseki çalışmaları yerinde inceledi.
Karşımıza çıkan tablo şu, yaklaşık altı yüz elli bin bağımsız birim ev olarak yapılmak zorunda. İş yeri, depo, ahır gibi yerler var. Yani sekiz yüz elli bin bağımsız birimi yapmak durumundayız.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da depremin en büyük kayıplara sebep olduğu Hatay'daydı. Muhalefetin bitirilmesi imkansız dediği ve altmış günde bitirilen Defne Hastanesi için müjde verdi. Hemen arkasındansa İskenderun için atılan adımları ekledi.
Sağlık açısından bildiğiniz gibi Defne Hastanemize hizmete açtık. Bütün birimleriyle önümüzdeki iki üç hafta içinde devreye girmiş olacak. Ayrıca İskenderun'da iki yüz yataklı hastanemizi de önümüzdeki iki veya üç hafta içerisinde hizmete hazır hale getirmiş olacağız. Bunun yanında İskenderun'da iki ay önce altı yüz yataklı hastanenin ihalesi yapılıp yer teslimi de yapılmıştı ve onun inşaatı da başladı.
Hatay'a dört yüz yataklı Eğitim Araştırma Hastanesi ile bin yataklı Şehir Hastanesi'nin de yolda olduğunu müjdeledi.
Hatay'da Antakya bölgesinde Hatay Eğitim Araştırma Hastanemizin de inşaatı hızla devam ediyor. Onu da zannediyorum önümüzdeki bir buçuk en geç iki ay içerisinde dört yüz yataklı hastanemiz de bütün birimleriyle devrede olmuş olacak. İki ay içerisinde bu planı bitmiş olur. Bin yataklı şehir hastanemizin ihalesi yapılarak Gülderen bölgesinde hızla inşaatına başlamış olacak. Hastanelerin devreye girmesiyle Hatay'ın önümüzdeki otuz belki kırk yıllık sağlık sorunu çözülmüş olacak.